Çocuklar, bakın bende iki tane kocaman baloncuk makinesi var. Zeynep birini sen al anneciğim. Hadi denizde oynayın. Bir sürü baloncuk çıkacak bundan elin bundan. Hadi bakalım oynayın. Bakalım kim kocaman baloncuk çıkaracak. Ne oldu, kırıldı mı? Ya Elif ne yaptın anneciğim? Kırık mı çıktı seninki? Aa.
Ben bunu artık istemiyorum. Of anne ya, ben istiyorum.
Seninki de mi kırıldı? Yo, seninkinin bak şurası duruyor. Bunu böyle açıyorsun. Zeynep seninkini yaptım anneciğim. Bak böyle yapıyorsun. Üflüyorsun. Tamam mı? Hadi üfle.
Anne ya.
Dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur, dur. Aa! Ya döktün. Denize döktün. Elif denize döktün. Aa, Zeynep'inkinden bir sürü baloncuk çıkıyor bak. Çok güzel. Elif Nur. Aa Elif. İnanmıyorum sana. Elif ne yaptın? Ah, ondan baloncuk çıkıyor. Ya Elif denize keşke dökmeseydin anneciğim. Bak baloncuk çıkıyordu, gördün mü? Ah bak Zeynep'inki de bak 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 gördün mü, bak bak. Bak aa Zeynep. Zeynep bir daha yap, bir daha yap içine, bir daha yap anneciğim. Bak Elif Nur bak ne kadar güzel baloncuk çıkacak. Bak şimdi bak bak. Hadi Zeynep bir daha yap. Bak bak gördün mü? Bak kocaman kocaman baloncuklar çıkıyor bak. Çok güzel. Aa, bir sürü baloncuk çıkıyor. Zeynep kaç, ablan alacak elindeki baloncuk makinesini. Kaç kaç kaç.